2015'te Cumhurbaşkanı Erdoğan Tekirdağ'a geldiğinde 20 bin kişilik stadyum sözü vermişti. 7 yıl oldu, hala tık yok. Üniversite öğrencilerimizin yurt sorunu var. Üniversitelerdeki öğrenci sayısıyla orantılı şekilde yurtlar açılmalı ve hiçbir çocuğumuz açıkta bırakılmamalıdır. Yazılı soru önergesi verdim. Yanıtlamadınız. Buradan tekrar soruyorum. Halbuki kamu adına yanıt almak benim anayasal ve yasal hakkımdır Sayın Bakan. Yazılı denetim yapma hakkımızı elimizden alıyorsunuz. Sorularımıza yanıt vermiyorsunuz. Neyi gizliyorsunuz Sayın Bakan? 2019-2020 ve 2021-2022 ve 2022-23 eğitim döneminde bakanlığınıza bağlı üniversite yurtlarınıza başvuran öğrenci sayısı kaçtır? Son 3 yılda eğitim döneminde bakanlığınıza bağlı üniversite yurtlarına yerleştirilen öğrenci sayısı kaçtır? Son 3 yılda özel yurtlara yerleştirilen üniversite öğrencisi sayısı kaçtır? Tekirdağ'da devlet yurtlarına başvuran ve yerleştirilen öğrenci sayımız kaçtır? Yeni yurtlar yapmayı düşünüyor musunuz? Bu sorulara sizden acil cevap bekliyorum Sayın Bakan. Ayrıca geçen yıl sizin bakanınıza bağlı Spor Toto İdaresi ile beraber ilimizde 3 ilçemize spor sahaları yaptırıp teşekkür ediyorum. Ama Tekirdağ'da daha 8 tane ilçe var Sayın Bakan. O 8 ilçeyi de unutmayınız diyorum. Ancak Süleymanpaşa ilçemizde okul bahçesinde yapılan kale direği 6 yaşındaki Tarık Toprak Demirhan'ın hayatına mal oldu. Bu direğin denetimi neden yapılmadı?